Kayıtta bir sıkıntı olacak mı? Ben alayım mı yoksa sen alabilecek misin?
Yani bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama yine de alırsan garantiye almış oluruz.
Tamam.
Çünkü geçen sefer benim sesim az çıkmıştı ama şu an sorun yok gibi. Sabah da birkaç kere denedim.
Tamamdır, başlayabilirsiniz.
Ekranım görünüyor sanırım.
Aynen, şu an gayet iyi.
Bir saniye. Öncelikle hoş geldiniz. Sunumumuz Reinforcement Learning ve dronelarla alakalı olacak. Biz öncelikle aslında bir güzel bir proje üzerinden giderek anlatmayı istedik. O yüzden bulduğumuz en iyi paper'ı özetini çıkardık bir nevi. Bu projede amaç drone'un belirtilen bir eve paket teslim etmesi gibi düşünülmüş. Algoritma olarak dqn kullanılmış. Aslında dqn de kullanmışlar ama DDQN'in daha verimli olduğunu düşünerek buna geçmişler. Simülasyon olarak AirSim'i kullanmışlar. Kamerada sadece ön kamerayı kullanmışlar. Başka kamera kullanmamışlar. Derinlik bilgisini alarak ağı eğitmişler. Sensör olaraksa bu Global Navigation Satellite System diye bir sistem kullanmışlar. Sanırım bu yani bizim anladığımız kadarıyla GPS görevini görüyor. Projede dört unsura dikkat edilmiş. Gerçekçi bir sanal ortam yaratmaya çalışmışlar. Çünkü projeye gerçeğe taşıdıklarında çok sıkıntı çekmemek için. Ve bir tane coğrafi sınır oluşturmuşlar. Bu coğrafi sınırı drone'un güvenliği için oluşturmuşlar. Buradaki amaç drone'un belirli bir bölgenin dışına çıkmasını engelleyerek güvenliği arttırmak. Modelin eğitilmesi ise checkpoint olarak modeli eğitmişler dqn Deep RL'de. Çünkü böyle eğitmenin daha çok zaman kazandıracağını düşünmüşler. En son olarak da sinir ağı mimarisinde bu GNN dediğimiz Joint Neural Network kullanmışlar. Bunu daha sonra açıklayacağım. Hepsini tek tek açıklayacağım daha doğrusu. Gerçekçi bir sanal ortam oluşturmak istemişler. Bunu belirtmiştim. Bunu AirSim'de ayarlamışlar. Aslında bunu bahsetmiştim, bunu geçebilirim. AirSim biliyorsunuz Unreal Engine'de ortam oluşturup bunu Python'la organize etmemize yarıyor. Coğrafi sınırdan bu şekilde görünüyor. Mesela burada destination DST dediği sarı kısım hedef. Drone'u buradan başlatmışlar. Bu yeşil alansa ya da mavi alan bizim coğrafi sınırımız. Drone'un bu sınırı geçmesini engellemeye amaçlamışlar.
Modelin eğitilmesi dediğim gibi checkpoint kullanarak yapılmış. Sinir ağ mimarisi. Burada ilk olarak ödül fonksiyonundan bahsetmek istedik. Ödül fonksiyonunda eğer hedefe ulaşılırsa artı 100 puan vermişler. Eğer bu coğrafi sınırın dışına çıkarsa veya bir engele takılırsa eksi 100 puan vermişler. Bu sonuncusu ise eksi 1 artı bu delta dg drone'un bu destination'a uzaklığının bir önceki adıma göre farkı. Yani burada amaç destination'a yakın yaklaşmadığı her adımda puan kırmak olmuş. Bu projedeki input veriler ise şu şekilde. Birincisi drone'un ön kamerasından elde edilen derinlik bilgisi. İkincisi drone'un hızı. Üçüncüsü konumu. Dördüncüsü drone'un goal'e yani bitişe olan uzaklığı. Bunu sanırım GPS ile ölçüyorlar. Sonuncusu ise drone'un coğrafi sınırları olan uzaklıkları. Bu proje yapılırken 3 tane model üzerinde denenmiş. Birincisi direkt CNN'den denemişler. Giriş bilgisini convolution layer'dan geçirerek dense layer'lardan en sonunda dense layer'a aktarmışlar. Sonra aldıkları input'u direkt 3 input olarak çıkarmışlar. İleri, sağa dön ve sola dön olarak. Daha sonra JNN denemişler. Bu JNN'i açıklayayım ilk önce. İlk olarak giriş resmini aynı şekilde convolution layer'lardan geçiriyorlar. Ve en son elde ettikleri bu bilgiyi drone'un pozisyonu, hedef olan uzaklığı ve daha önce bahsettiğimiz bu coğrafi çerçeveye olan uzaklıklarını bilgisini ekleyerek dense layer'lara aktarmışlar. Bu şekilde daha az parametreyle daha hızlı model eğitmeyi başarmışlar. Aynı şekilde bunun output'lar da ileri, sola ve sağa dönme. Son olarak ise yine aynı şekilde JNN kullanarak bu sefer yani burada az önce 2D olmasının sebebi iki boyutlu bilgilerin eklenmesiydi. Burada 3D olmasının sebebi 3 boyutlu bilgilerin eklenmiş olması. Burada da X, Y, Z eksenindeki hızlarını, sonra aynı şekilde hedef olan uzaklığını ve bu sefer aynı şekilde coğrafi sınırı olan uzaklıkları eklemişler. Yalnız burada ekstra olarak Z eksenleri de var. Devamı aynı. Bu birleştirilen bilgi dense layer'lara aktarılmış. Ama burada output'umuz farklı. Buna birazdan buna daha ayrıntılı değineceğim.
Aksiyon uzayı, Action Space.
Bu aslında sorduğunuz sorunun var, bir önceki sunumdaki şeyin aynısını aslında.
Evet.
Yani cevabını direkt aslında gösteriyor burada. Nasıl hani sensör verilerini kullanırız diye soruyordu biri arkadaş. Burada direkt sen onu gösteriyordun daha demin yanlış görmediysem.
Evet.
Mesela hız, <clears throat> mesafe, bir de geofence denilen işte veriyi bunları direkt almış. Distance to goal dediği şeyin gerçek dünyada mesela bunu bulamazsınız tabii de. Ama simülasyondan bunu çok rahat elde edebildiğiniz bir şey. Zaten adamlar eğitim sürecinde bunu kullanıyor. Yani eğitim bittikten sonra drone'u saldıklarında bu bilgiyi kullanarak bir tahmin yapmıyor. Çünkü bu bilgiyi kullanarak bir tahmin yapsa mantıksız olur. Zaten sen bir yere uzaklığını falan bu kadar iyi biliyorsan büyük olasılıkla yani zaten ne gereği var? Hiçbir şey yapmazsın. Zaten her şeyi biliyorsun demektir.
Evet.
Devam edebiliriz ya. Ben öyle bir arada giriyorum da şey kaç.
Tabii yani benim için de iyi oluyor girmen, sunum daha iyi oluyor.
Aynen sen de nefes alırsın. <laughs>
Aksiyon uzayı, Action Space. Burada da drone'un hareketlerini tanımlamışlar. İki kısma ayırmışlar. Birincisi yatay hareketler. Drone'un sola 30 derece dönmesini ve sağa 24 derece dönmesini sağlamışlar. Bu sayede bu 6 derecelik fark sayesinde drone 60 farklı açıyla dönebiliyor. Yani bu mesela sadece 45 sola 45 sağa olsaydı 4 farklı açıda dönebilecekti sadece. Ve 4 metre bölü saniyede hız yapmışlar. Ama bu 2D model için geçerli sanırım sadece. 3D'de bunu silmişler. Dikey hareketler ise bunu 3 boyutlu eksendeki her eksende artı eksi 0,5 metre bölü saniye olacak şekilde ayarlamışlar. Bu hareketleri yapmadan önce araştırma yapıp en iyisinin bu olduğuna karar vermişler. Bu sayede örnek olarak x eksenindeki hızını 5 metre 0,5 metre bölü saniye arttırdığımızda eğer artı x yönünde gidiyorsa, ileri doğru yani gidiyorsa daha da hızlanır. Ama eksi x yönünde gidiyorsa drone'un eksi yönde yavaşlamasını sağlar. Diğer hareketler de aynı şekilde. Mesela dördüncüden örnek verecek olursak Y'deki hızını eksi 0,5 azalttığımızda Y sağ sol oluyor burada. Mesela sağa doğru gidiyorsa eksi verip azalttığımızda sağa doğru hareketini yavaşlatmaya yarıyor. Eğer sola gidiyorsa solu eksi eklediğimizde daha da büyüyeceği için sola doğru hareketini hızlandırmaya oluyor. Bu simülasyonda eğitildikten sonra sonuçlarını paylaşmışlar. Öncelikle şunu belirtecektim, bir saniye.
AirSim'de dediğim, önceden de belirttiğim gibi simülasyon AirSim'de yapılmış. Ellerinden geldiği kadar gerçekçi şekilde simüle ettikleri için drone davranışlarında gerçek dünyaya en yakın olduğu şekilde gözlemlemişler. Eğitimi her zaman 000 X, Y, Z konumundan başlatmışlar ve destination'a gitmesini istemişler. Yeşil dikdörtgen bizim coğrafi sınırımız, sarı nokta hedefimiz ve bu siyah da drone'u temsil ediyor. Eğitimi ya destination'a varasıya kadar ya da bu coğrafi sınırdan çıkasıya kadar ya da maksimum adım sayısına ulaşasıya kadar devam ettirmişler her seferinde. Şurada sonuçları görebiliriz. Bu JNN'in 2D'si ve 3D sonuçlarında 2D'nin daha çabuk yakınsadığını görüyoruz. Fakat parametre olarak JNN 3D daha az olduğu için daha performanslı olduğunu söylüyorlar. Zaten belli bir adım sonrasında ikisi de aynı değerlere yaklaştığı için JNN 3D'nin daha efektif olduğu kanısına varmışlar. Daha sonra bunların bu üstteki training yani eğitimde, alttaki de test sonuçları. Test sonuçlarında 2D'nin ve 3D'nin de 200'e sabitlendiğini görüyoruz. Yani performans olarak pek bir fark yok. Ancak aşağıdaki tabloda incelediğimizde birinci model olan SN'nin ortalama başarı oranının 78 olduğunu ve JNN 2D ve 3D'nin 100 olduğunu görüyoruz. Fakat skorlara bakarsak JNN 3D daha yüksek bir ödüle sahip ve daha az parametre olduğu için yapay sinir ağında JNN 3D'yi gerçek modele aktarmayı tercih etmişler. Pardon. Daha sonra bu gerçek hayata aktardıklarında ise projeyi başarı oranı %50 ve %60 arasına düşmüş. Bunun en büyük nedenini şey olarak göstermişler. Kullandıkları simülatörde bu ekstrem koşulları simüle edemedikleri için drone'un gerçek hayatta böyle durumlarda karşılaştığında birçok durumda başarısız olduğunu görmüşler. Örnek olarak ışığın tonunun değişmesi, mesela akşam saatlerinde olması, bu simülasyonda gündüze eğittikleri için akşam saatlerinde başarısız olmuşlar. Ya da rüzgar drone'u sürüklemeye başladığında drone başarısız olmuş. Genel olarak bu projede bu kadar. Diğer projelere baktığımızda ise böyle bilgileri çok paylaşmadıklarını gördük. Özellikle algoritmaları veya sensör bilgilerini. Ama genel olarak baktığımızda en çok dqn kullanılmış. Ve input olaraksa genelde kamera ve GPS tercih etmişler. Ve hız bilgilerini. Genel olarak bahsedeceklerimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Güzel de sunumunuz. Ben yani bayağı detaylara da değinmişsin zaten. Lazım da onlara da değinmeniz. Ben de daha fazla olsa tabii daha güzel olurdu da bir tane de artık yeterli bence yine de şimdilik. Kimle birlikte yaptınız bunu? 3 kişi miydiniz siz?
Aynen. Ben, Muhammed ve Talip.
Tamam. Ya bir dahaki şeylerde hem birlikte sunabilirsiniz yani belki bilmiyorum zor mu oluyor acaba Discord'dan, sesten falan ama hani ya da bir kısmı mesela bir kısmınız. Çünkü böyle hani mesela bir kişi yapıyor sanki gibi oluyor ama yani aslında 3 kişinin emeği var arkada. Onun dışında dediğin gibi işte bir sürü evet gerçek dünyaya şu an biz aktarmayacağız. Öyle bir derdimiz yok en azından. Ama gerçek dünyaya aktarsan çok fazla şey var. Onu azaltmak için derinlik kamerası falan kullanılması oluyor bazen. Simülasyonlar geliştiriyorlar. İşte auto randomization diye bir muhabbet var. Yani bu tarz şeyleri olabildiğince random ediyorlar ki yani gerçek hayatta biraz daha dayanıklı olabilsin. Başka bir yöntem ne var? GAN'ları kullanıyorlar. GAN'larla mesela simülasyon görüntüsünü gerçek gibi yapmaya çalışıyorlar. Başka bir yöntem, bir yöntem daha var, o da şey, simülasyon görüntüsünü simülasyondan bir görüntü alıyorlar. Bu görüntüleri sahte bir görüntü yapıyorlar. Autoencoder'larla herhangi bir sahte görüntü geldiğinde bunu simülasyon görüntüsüne aktarmayı başarırlarsa, yani simülasyonun üzerinden bunu yapıyorlar. Yani bir sürü ellerinde sonsuz data var. Eğer bunu başarırlarsa herhangi bir data geldiğinde onu gerçek, yani simülasyona benzetiyor. Ve bu böyle olunca da drone, gerçek drone görüntüsü geldiğinde test sırasında bunu da simülasyona çevirebiliyor arkadaki neural network. Yani böyle bir sürü yöntem var. Hepsinin tabii olur var, olmazı var. Bazı hikaye. Ama gerçekte en çok kullanılan bu domain randomization muhabbeti. Bu çok kullanılıyor gerçek şeylerde ama bizim zaten şimdilik öyle bir derdimiz olmayacak. Bunun dışında o yapı güzeldi yani convolutional network'la işte bir sayıları mesela birkaç sensörleri birleştirme. Dediğim gibi işte bir tak diye sensörleri kullanmak yerine bazen onları filtreleyip kullanmak veya onlardan özellik çıkarmak daha önemli. Zaten orada bir şey çıkarmışlar ama onu direkt almış da olabilirler. Distance to goal diye bir şey yapmışlardı mesela. Distance to goal yani orada bir yere ulaşmaya çalışıyorlar. O yere ulaşmanın direkt simülasyondan onun yerin lokasyonunu da alabilirler ama ya da ulaşıp ulaşmadığını ya da bir hesaplamayla ulaşıp ulaşmadığını tahmin edip onu da özellik gibi sokabilirler. Bu da bir yöntem. İşte başka ne olabilir? Bununla ilgili. Evet, dqn algoritmaları daha biraz iyi olabiliyor ama ya bu biraz göreve bağlı. Onu deneyince göreceğiz. Şimdi iki tarz algoritma tipi var. Hani o algoritma tiplerinin bazısı PPO tarzı işte policy'leri her an update ettiğiniz ve önceki topladığınız verilerin geçersiz olduğu.
Onların da kullanım alanı var ve onların da farklı şeyleri var. Onlar mesela daha hızlı şekilde performans göstermeye başlıyor ama toplam uzun süresi daha uzun sürüyor gibi. Yani böyle hepsinin farklı yanı var. Tak diye mesela şu daha iyi diyemiyorum o yüzden. AirSim en azından bu bence bu makale şeyi, yani bu çalışmayı araştırdığınız çalışma bana şey kattı. Yani bizim yapacağımız şey çok saçma değil. Yani gerçekçi bir iş yapıyoruz. Hani yapılabiliyormuş simülasyonda en azından. Bazı şeyleri doğru düzgün yaptığımızda, ayarladığımızda simülasyonda RL'le bu kamera görüntüleri ve sensörlerle yani yapılabilecek görevleri yaptırabileceğiz. Bunu öğrenmek güzel. Yani en azından öğrenmek demeyeyim de kanıtlamak mı? Bir kaynak olması. İlerlemeye başlayınca daha çok makale ve çalışmada bakarız sonradan. Yani benim birkaç tane bildiğim var. Bir tane benim kendi yazdığım var. Ama çok öyle bir detay yok içinde yani. Sadece basit birkaç sayfa, 5 sayfa, 6 sayfa. Ama ilerle yani bir sıkıntı olmayacağından daha emin olmuş olduk. Var mı başka bir sorusu olan, herhangi bir şey olan? Yarın kim yapıyor? Bir onlara bir daha bakayım ben. Path Planning var. Path Planning ne yazmışsınız? Bir şey yazmıştınız. Siz tamamsınız. Path Planning tamam. Bu arada Ahmet Furkan da yazıyormuş zaten. Path Planning'deki Ahmet Furkan. Onun dışında tamam. Yarın bu iyi. Bu bir tane bir task vardı. Historic bir video vardı. YouTube videosunun yorumunu yapacaktı bir arkadaşlar ama o bilmiyorum o task'a ne oldu. Neyse ona da bir yarın bakarız. Yarın bu sunumu yaptıktan sonra ben 2 saat yazmışım da 2 saate bölmeyelim. Sunumu yapar yapmaz arkasından bu yeni görevleri de oluşturmaya çalışırız en azından birkaçını. Bir de aktif olmayan varsa hiç mesela gelmeyen bu ilk şeyde onlardan çıkarabiliriz o arkadaşları da. Tamamdır. Bugünlük bence yeterli. Gayet de güzel oldu. Bunların kayıtlarını da yüklersin. Ben de YouTube'a yüklerim akşam ya da yarına artık hangi zamana olursa. Kolay gelsin herkese. İyi akşamlar.
İyi
Teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese.
Teşekkürler.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
akşamlar.